İyi hissederken neden bir anda içim çöker? Bazen kendimizi yükselmiş, iyi hissediyor gibi oluruz ama sonra bir anda dibe vururuz ya, işte orada acaba geri mi düştüm deriz. Ama hayır, aslında geri düşmedin. Sadece içindeki bazı eski yaralar ışıkla görünür hale geldi. Sen aslında çok yol kat ettin. Sadece geçmişin gölgeleri seni biraz daha bırakmak istiyor. Ve bunu da sadece senin fark etmeni bekliyorlar. Karanlık bir odada mum yaktığında tozları görmeye başlarsın. Demek ki ışık arttı ve bu harika bir şey. Çünkü artık neyi temizlemen gerektiğini görebiliyorsun. Bu yüzden geri düşmedin. Sadece derinleşiyorsun, daha çok şifalanıyorsun ve daha çok uyanıyorsun. Şimdi sadece gör egon neye tutunuyor, ne zaman ya hep ya hiç diyor, hangi kutupları besliyor ve o zaman göreceksin. Zihin de aslında acısız olanı istiyor. Yani dostun olabilir. Sen geriye gitmiyorsun. Sen arınırken sadece geçmişini görüyorsun. Ve bu çok güzel bir haber. Çünkü artık özgürleşmeye hazırsın. Her şey tam da olması gerektiği gibi ilerliyor. Yolun açık. Sen sadece hatırlıyorsun. Hazırsan seni desteklemek için buradayım. Ve unutma, ışık arttıkça sen daha net görmeye başlıyorsun. Ve bu ilerlemenin ta kendisi.